Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de üçgende açıları konusuyla karşı karşıyayız. Ee, burada sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir üçgende, yani bu belirttiğimiz A B C üçgenine bakarsanız arkadaşlar, şuradaki üçgenimize bakarsanız A B C üçgeninde arkadaşlar iç açıların toplamı e, kaç derece olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda. E, dolayısıyla bundan sonra karşılaştığımızda bir üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir diye sorulduğunda arkadaşlar bir üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu artık bundan sonra rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında ikinci maddeye baktığımızda arkadaşlar ikinci maddede X, Y, Z toplamı üç yüz altmış olduğu söylenmiş. E, baktığımızda X'imiz dış açı, Y'miz dış açı ve Z'miz aynı zamanda dış açıdır arkadaşlar. Bu da e, üçgenin dış açıları olmasından kaynaklı. Bundan sonra üçgenin dış açılarının toplamında üç yüz altmış derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada dikkat ederseniz üçgen diyor. Yani gen aslında matematikte geometri kuralı olarak baktığımızda arkadaşlar kenar uzunluğu, yani kenarın kendisi demektir. O zaman üçgen üç kenar demektir. Yani bundan sonraki e, konularda karşılaşacaksınız. Kenar sayısı size aslında hangi şekil olduğunu göstermiş oluyor. dört tane kenarlıysa dörtgen, beş tane kenarlıysa beşgen, altı kenarlıysa altıgen demiş olacağız. Şimdi üçgene baktığımız zaman arkadaşlar zaten gensel olarak baktığımızda bunlar en az üç kenarlı olmak zorundadır. E, dolayısıyla bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, dış açıları toplamı üç yüz altmış olmasından kaynaklı. Bundan sonra tüm genler için, yani dörtgenler, beşgenler, altıgenler hiç fark etmiyor arkadaşlar. E, baktığımızda tüm genlerin dış açılar toplamının üç yüz altmış derece olduğunu zaten ilerleyen süreçlerde sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdilik şunu bilmeniz gerekiyor. Bir üçgende iç açıların toplamı, yani A artı B artı C'nin yüz seksen, X artı Y artı Z'nin de yine üç yüz altmış derece olduğunu bilmenizdir. Bunun dışında arkadaşlar bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine eşit olmayan bir dış açıya eşittir. Mesela buradaki A ile B'nin toplamı kullanılmayan iç açı olan C açısının dış açısına, yani Z'ye eşittir arkadaşlar. Onu da burada zaten belirtmişiz. Bunun dışında değerli arkadaşlar baktığınızda buradaki e, C açısı ile A açısını aldığınızda arkadaşlar bu iki açıyı kullandığınız için kullanılmayan açı B oldu. Bu ikisinin toplamı kullanılmayan açının dış açısına, yani Y'ye eşit olmuş olacak arkadaşlar. <clears throat> Burada zaten ikinci madde olarak belirtmişim. Üçüncüsüne baktığımızda arkadaşlar yine aynı şekilde burada kimi kullanacağız arkadaşlar? B ile C'yi kullanacağız. B ile C iç açılarını topladığımızda kullanılmayan iç açı olan A'nın kendine eşittir arkadaşlar. Dış açısına eşit olduğunu burada rahatlıkla söyleyebileceğiz. Bunun dışında değerli arkadaşlar e, biz üçgenin e, açıortaylarının oluşturmuş olduğu bazı açıları inceleyeceğiz burada. E, şu tarafa baktığımızda değerli arkadaşlar burada diyor ki e, mesela şöyle bir A B C üçgenimiz olsun. A B C üçgeninin içerisinde şöyle bir D noktası belirleyelim. D noktasından B'ye ve C'ye doğru çekmiş olduğumuz doğrularda eğer açıortaylık oluşuyorsa zaten bu D noktası arkadaşlar üçgenin iç teğet çemberinin merkezi olmuş oluyor. E, bu hangi kuralı doğurur bizim için?
Örnek veriyorum. Siz şuradaki D açısının ne olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz. Yani x'i bulmaya çalışıyorsunuz. Yapacağınız şey sadece şu olacaktır arkadaşlar. Eğer iç T çemberin merkezi varsa doksan artı olarak başlayacak arkadaşlar. doksan artı tepedeki açının yarısıyla toplandığında doksan arkadaşlar biz buradaki x'i bulmuş oluyoruz. O zaman x eşittir doksan artı a bölü iki formülünden yararlanmış olacağız. Aynı zamanda arkadaşlar bu açımız içeride değil de az önce farkındaysanız şöyle içeriye doğru açımız. Şuradaki iç T çemberin merkezi D buradaydı. Şimdi D'yi kulağından tutup dışarıya çekiyoruz arkadaşlar şu şekilde. Dışarıya çektiğimizde burada da arkadaşlar dış T çemberin merkezi oluyor. Nereden anlıyorum? Buradaki D noktası arkadaşlar D noktasından C'ye ve D noktasından B'ye çekmiş olduğumuz doğruların açıortay olduğunu görüyorum. Burada arkadaşlar D'nin açısını bulmaya çalıştığımda, yani x'i bulmaya çalıştığımda dışarıya doğru olduğundan dolayı bu sefer doksan artı değil doksan eksi demem gerekiyor. E baktığınızda burada doksan eksi tepe açısının yarısı. Tepe açısı da A olduğuna göre arkadaşlar doksan eksi A bölü iki olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bunu e, öğrenmiş olacağız. Bunun dışında değerli arkadaşlar bunları söylemişken e, şunu da ifade etmek istiyorum. Bir üçgende iki tane doğrunuz bir noktada birleşiyorsa ve bu iki doğru da açıortaysa üçüncü çekmiş olduğunuz doğru da açıortay olmak zorundadır. E bu neyi ifade eder bize? O zaman burada A'dan çekmiş olduğumuz şuradaki doğrumuz da arkadaşlar ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Peki bunun dışında başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Dikkat ederseniz. Yine burada arkadaşlar B'den ve C'den D'ye doğru çekmiş olduğumuz doğruların açıortay olduğunu görüyoruz. O zaman bu şekilde A'dan çekmiş olduğumuz üçüncü doğru da yine ne olmak zorunda değerli arkadaşlar? Yine açıortay doğrusu olmak zorunda. Yani şurasının yine buraya eşit olması gerekiyor. Üçüncü özelliğe baktığımızda değerli arkadaşlar, üçüncü özelliğimiz ne der bize? Ee, dikkat ederseniz arkadaşlar burada B'den D'ye ve C'den D'ye olmak üzere arkadaşlar iki tane doğru uzunluğu var. Bu iki doğrunun arkadaşlar açıortay olarak oluştuğunu görebiliyoruz. Burada birinci açıortayımız oluşmuş C'de, B'de ise ikinci açıortayımız oluşmuş. Burada dışarıya doğru bakan açıortayın görmüş olduğu açı içeriye doğru bakan açının yarısına eşittir arkadaşlar. Bu özelliği lütfen unutmayın. Geometri sorularını çözerken size bu anlatılan konulardaki şekiller sizin için çok önemli olacaktır. Bunlar birer görseldir ve bu görseller arkadaşlar soru üzerinde fark edildiğinde zaten size mutlaka formülü hatırlatacaktır. Ve bu da sizin soruyu çözmenize mutlaka çok çok yardımcı olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Üçgende açımızı konularına devam ettirirken arkadaşlar öncelikle e, şunu hatırlayalım. İkizkenar üçgeni hatırlayalım. İkizkenar üçgen zaten başlı başına bir konu olacak. Ama e, bazen açılar sorusu çözülürken ikizkenarın özelliklerine ihtiyaç duyarız. Bundan dolayı arkadaşlar birkaç tane önemli özelliğinden şimdilik bahsedelim. Ve ikizkenar üçgenimizi tanıdıktan sonra değerli arkadaşlar ondan sonra soru çözümlerimize bol bol yardımcı olmuş olsun bizler için. Baktığımızda arkadaşlar burası A B C üçgeni. A B C üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu belirtelim.
Buradaki açı, e, uzunluk ile buradaki uzunluk birbirine eşit olmuş olur. Zaten ikizkenar olduğunu böyle belirtmiş oluruz. E, bununla beraber arkadaşlar şuradaki taban açısı, yani ikizkenarlardan birinin görmüş olduğu taban açısıyla diğer ikizkenarın görmüş olduğu taban açısı arkadaşlar birbirine eşit olmuş olur. Böyle bir üçgenle karşılaştığımızda biz bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki hocam bunun dışında başka neler söyleyebiliriz? Bakın değerli arkadaşlar şöyle, şöyle ve şöyle uzattığımızda yine bir ikizkenar üçgen elde etmiş olalım. Bu ikizkenar üçgene baktığımızda değerli arkadaşlar burası A, burası B, şurası da C olmuş olsun. Yine şu kenar şu kenara eşit arkadaşlar. Şu taban açısı bu taban açısına eşit. Bu yukarıdaki şeklin aynısı. Ama size belirtmek istediğim nokta şu arkadaşlar. İkizkenar üçgende tepeden indirmiş olduğunuz doğru eğer bir yükseklik ifade ediyorsa ve sağ uzunluk sol uzunluğa, yani A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit olursa arkadaşlar, o zaman bu indirmiş A'dan H'a doğru indirmiş olduğunuz doğru bir kenar ortay olmuş olur. Ve buradaki B H ile H C uzunluğunun birbirine eşit olduğunu ifade eder. Şurada size çok önemli belirtmek istediğim bir nokta var değerli arkadaşlar. Eğer sizin üçgeninizde bu dört özellikten iki tanesi varsa diğer ikisini siz kendiniz yazabilirsiniz. Bunlar hangileri arkadaşlar? Bakın birincisi kenar uzunluklarının birbirine eşit olması. Yani A B uzunluğunun A C uzunluğuna eşit olması. Birinci maddeyi yazıyorum. A B uzunluğu eşittir A C uzunluğu olacak. İkinci madde arkadaşlar bu tabandaki e, tepeden tabana doğru indirmiş olduğum A H yüksekliğinin tabanı iki eşit parçaya ayırması, yani kenar ortay olması. Burada da arkadaşlar B H uzunluğunun yine H C uzunluğuna eşit olması. Üçüncüsü arkadaşlar e, tepeden indirmiş olduğumuz A H doğrusunun arkadaşlar bir yükseklik belirtmesi. Ve arkadaşlar dördüncü maddeye baktığımızda dördüncü maddede de arkadaşlar B açısının B açısının C açısına eşit olması. Bu dört özelliği gördüğünüzde bir de arkadaşlar şu vardı. Tepeden indirmiş olduğumuz yükseklik aynı zamanda şuradaki açıyı açıortay olarak e, belirtir. Bu durumda arkadaşlar A H yüksekliği için hem açıortaydır diyebiliriz hem yüksekliktir diyebiliriz. Gelip tabanları da şuradan arkadaşlar iki parçaya ayırdığı için aynı zamanda kenarortaydır diyebiliriz. O zaman arkadaşlar bir tane de A açısının açıortaylık durumu vardır. Eğer bu belirttiğim özelliklerden sadece iki tanesi varsa diğer ikisini siz ne yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlar? Kendiniz buraya ekleyebiliyorsunuz. Yani diyelim ki arkadaşlar elinizde ne var? A B'nin A C eşitliği verilmiş. B H'ın H C eşitliği verilmiş. Yani şuranın ve arkadaşlar şuranın eşitliği verilmiş size. Bu ikisi varsa siz hemen kendiniz şunu düşünebilirsiniz. O zaman buradaki açımızla buradaki açımız birbirine eşit. Neden? Çünkü burası bir ikizkenar üçgendir diyeceksiniz. Ve arkadaşlar tepeden indirmiş olduğunuz şu A H doğrusunun tepeden indiği için arkadaşlar tepe açısını iki eşit parçaya ayıracağını, yani açıortay olduğunu söyleyeceksiniz. Ve indirmiş olduğunuzun doğru, indirmiş olduğunuz doğrunuzun bir yükseklik olduğunu söylemiş olacaksınız. Bu kuralların tamamını biliyorsanız arkadaşlar şunu artık rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu özelliklerden dört, yani dört ya da beş özelliğimiz var. Bu özelliklerden iki tanesi varsa diğer ikisini siz kendiniz ekleyebiliyorsunuz.
Peki değerli arkadaşlar, bunu öğrendikten sonra şöyle bir ayrım yapıp ikinci bölümümüzü anlatalım. İkinci bölümde arkadaşlar size ne anlatacağım? Size orta taban özelliğini anlatacağım. Orta taban özelliği nedir arkadaşlar? Şimdi hep beraber gelip bakalım. Elimde şöyle bir üçgenim olsun değerli arkadaşlar. Bu üçgenin tam orta noktasından şöyle bir doğru çekiyorum. Ve arkadaşlar burası A B C üçgeni olmuş olsun. Burası D, burası da E doğrusu. D E doğrusu olmuş olsun. Şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşitse, şuradaki uzunluk A E uzunluğu E C uzunluğuna eşitse arkadaşlar kuralımız şunu söyler. Şuradan çekmiş olduğumuz D E doğrusunun B C doğrusuna paralel olması kaydıyla B C uzunluğuna siz iki K derseniz buradaki D E uzunluğu onun yarısı olacaktır. Yani K kadar olacaktır. Bu da şunu ifade eder arkadaşlar. Sizin böyle bir şekilde karşılaştığınızda çekmiş olduğunuz D E doğrunuzun sol kenarı arkadaşlar iki eş parçaya, sağ kenarı iki eş parçaya ayıracak şekilde üçgeni e, çekildiğinde ve D E uzunluğuyla B C uzunluğunun, bakın tekrar söylüyorum, D E uzunluğuyla B C uzunluğunun birbirine paralel olması şartıyla arkadaşlar siz ne yapabiliyorsunuz? Tabandaki uzunluğun yarısı kadardır şuradaki D E uzunluğu. Bu da onun zaten orta taban olduğunu ne yapmış olur arkadaşlar? Bize belirtmiş olur. Şimdi bunları da sizlere söyledikten sonra değerli arkadaşlar gelip bir de e, üçgenlerde bize yardımcı olacak bir konu başlığımız daha olacak. Tabii kendi başına bir konu olmakla beraber arkadaşlar biz burada üçgende bize yardımcı olacak e, özelliklerini tek tek size belirtelim. Bu üçgenimizde ne olacak arkadaşlar? Bu üçgenimizde eşkenar üçgen olmuş olacaktır. Eşkenar üçgen çok tatlı bir üçgendir. E, tüm özellikleri arkadaşlar hep hemen kafamıza oturur. Hiçbir zaman unutmayız. E, çok iyi biliyoruz ki bir üçgende iç açıların toplamı. Mesela şuraya A diyelim. Şuraya arkadaşlar B diyelim. Şuraya da C diyelim. Buradaki A artı B artı C toplamı, yani iç açıların toplamı yüz seksen derece olduğunu hepimiz biliyoruz. E hocam A B C eşkenar üçgen ise o zaman bütün kollar birbirine eşit midir? Evet. Buradaki A B uzunluğu, B C uzunluğu ve A C uzunluklarının birbirine eşit olması gerekiyor. E hocam bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğuna göre ben yüz sekseni getirip burada üçe bölersem altmış bulurum. O zaman bütün açıların birbirine eşit olması gerektiğinden dolayı A açısının altmış, B açısının altmış ve C açısının da altmış derece olması gerekiyor. Eğer bu özellikleri bilirseniz arkadaşlar üçgende açılar konusunu çözerken inanın size çok ama çok yardımcı olacaktır. Şimdi bu konuyla beraber arkadaşlar size belirtmek istediğim bir nokta daha var. O da şudur değerli arkadaşlar. Eğer şöyle bir üçgenimiz varsa, şöyle bir üçgenimiz varsa, üçgenimizde, üçgenimizde arkadaşlar şöyle bir doğru alalım. Tepeden inen bir doğru. Gelip tabanı, şurası A B C üçgeni olsun arkadaşlar. A B C üçgeni olsun. Şuradan tepeden gelen doğru tabanı iki eşit parçaya arkadaşlar ayırıyorsa bakın. Tepeden gelip tabanı iki eşit parçaya ayırıyorsa ve o tepeden gelen A D doğrusu da tabandaki iki doğruya eşitse arkadaşlar burada muhteşem üçlü vardır. Bunun özel adı arkadaşlar muhteşem üçlü olarak geçer. Muhteşem üçlü. Şimdi muhteşem üçlü nasıl oluşur arkadaşlar? Birincisi şudur. Eğer size şu üç eşitlik verilmişse şuradaki tepe açısının doksan derece olduğunu bilmeniz gerekir. Bazı sorularda karşımıza şöyle varyasyonlar çıkar arkadaşlar. Şöyle bir not düşelim şuraya. Mesela şurasının doksan derece olduğunu söyler. Şu doğruyu indirir. Bu doğrunun sol inen doğrunun şu sol doğruya eşit olduğunu söyler. Ama burayı bize vermez. Biz ne yapacağız arkadaşlar? O zaman diyeceğiz ki eğer bir doğru doksan dereceden in, e, inen doğruyla bir kenarı eşitse arkadaşlar ikinci kenarın da bunlara eşit olması gerektiğini, yani şuranın da bunlara eşit olması gerektiğini söyleyebileceğiz. E bazen başka ne oluyor arkadaşlar? Başka bir varyasyonda ise arkadaşlar şuranın sorular içerisinde doksan derece olduğunu söyleniyor. Buradan bir doğru indiriliyor. Ve inen doğru arkadaşlar tabanı iki eş parça olarak iki eş parçaya ayırmış olarak bırakıyor. Siz burada bu şekli gördükten sonra artık şunu rahatlıkla söyleyebileceksiniz. Benim doğrum doksandan geldi. Taban iki eş parçaya ayırdı. Aa, eğer doksan varsa tabanda da iki eşit parça ayrılmışlık varsa o zaman bu muhteşem üçlüdür. Üçüncü benim indirmiş olduğum doğrunun da diğer iki doğruya eşit olması gerektiğini ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Gönül rahatlığıyla ifade edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu da hallettikten sonra arkadaşlar başka bir konu başlığına geçeceğiz. Önemli bir konu başlığı. Lütfen bu başlığı kafanızda tutun. Katlama soruları özellikle çok önemlidir. Çünkü Ö S Y M tarafından arkadaşlar çok sevilir bu sorular. Yeni nesil sorular genelde bu katlama soruları olarak karşımıza çıkmış oluyor. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir tane A B C üçgeni oluşturacağız. A B C üçgeni oluşturacağız. Bu A B C üçgeni de arkadaşlar şuradan kesmiş olalım. Bakın şuradan kesmiş olalım. Şu D'nin E'ye uzunluğunu aldıktan sonra arkadaşlar D E uzunluğunu aldıktan sonra sorular karşımıza nasıl çıkıyor onu bir konuşalım. Burada B'nin ucundan tutup arkadaşlar şu tarafa doğru bakın ok yönünde katlandığını söylüyor bazı sorular bize. Şimdi bu soru arkadaşlar katlama oluştuktan sonra şöyle bir şekil oluşur karşımızda. Bakın şöyle D E doğrusunu şöyle çekmiştik. Şimdi son olarak arkadaşlar bakın rengini değiştireyim. Daha da iyi görmenizi istiyorum çünkü şu doğru bu şekilde geliyordu. Buradan arkadaşlar B'nin şu tabandan tabana doğru yukarıya doğru çıktığını görmüş olacaksınız. Burası A, burası D, burası E doğrusu olsun, burası B, burası da C doğrusu. Eğer siz içeriye doğru katlama gerçekleştirdiğinizde şuradaki küçük üçgeniniz şu üst tarafa çıkar arkadaşlar. B noktası B üssü olarak şu üst tarafa çıkar. Peki hocam bu durum oluştuktan sonra neler olur? Örnek veriyorum arkadaşlar. Birincisi şuradaki açımız açıortay olur. Şuradaki açımız her neyse arkadaşlar o buraya taşınmış olur. Şuradaki açımızda da ne oluşur arkadaşlar? Bir açıortaylık oluşur. Yani arkadaşlar şöyle belirtelim, çift çizgili belirtelim. Buranın da bir açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki hocam biz bunlara baktığımızda hani evet açılarda karşılıklı olan e, açılar birbirine eşit çıktı ve açıortaylıklar ortaya çıktı. Kenarlarda bir nasıl bir değişim olur? Buradaki B D uzunluğu arkadaşlar şuradaki D B uzunluğuna ne olmuş olur? Eşit olmuş olur. Buradaki B E uzunluğu ise arkadaşlar buradaki B üssü E noktasına ne olmuş olacaktır arkadaşlar? Eşit olmuş olacaktır. O zaman hocam biz katlama sorularını gördüğümüzde artık ne diyebiliriz? Gönül rahatlıkla şunu söyleyebiliriz.
Eğer katlama noktasından ucundan tutup ucundan tutup içeriye doğru katlama gerçekleştirildikten sonra katlama esnasında oluşan şu açıların açıortay olduğunu asla unutmayacağız. İki, buradan tutup taşımış olduğumuz şu açı, örnek veriyorum şu açıya A, A diyelim, A açısı. A açısı olduğu gibi arkadaşlar buraya taşınmış olur. O zaman B noktasındaki açı ile B üssü noktasındaki açı hiçbir zaman değişmeyecek ve buna birbirlerine eşit çıkmış olacaklar. Ee, peki hocam ben bunu öğrendikten sonra başka bilmem gereken bir kural var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Mesela ne olacaktır? Döndürme kuralı arkadaşlar. Döndürme kuralı nedir? Onunla ilgili biraz konuşalım arkadaşlar. Diyelim ki, diyelim ki elinizde şöyle bir tane üçgen var. Şöyle düz duran bir üçgeniniz var arkadaşlar. Şöyle. Siz kulağından tutup soruyu biraz daha çevirdiniz arkadaşlar. Şu tarafa doğru bakın. Başka bir renkle istersen daha iyi olacak gibi duruyor. Şöyle arkadaşlar kulağından tuttunuz. Şöyle ve şöyle arkadaşlar çektiniz. Bakın şöyle çektiniz. Şimdi sorularda karşınıza döndürme soruları böyle çıkar. Burada örnek veriyorum. Ee, A B C üçgeni. Bakın A B C üçgeninin orijinali burası. A yukarıda hiç yer değiştirmedi. Bakın dikkat ederseniz. B noktasını buradan buraya kaydırmış oldum. B üssü olarak C noktasını da buradan buraya kaydırmış oldum. Şimdi bu kaydırma miktarını verir size. Der ki mesela A noktasında e, pozitif yönde ya da negatif yönde e, otuz derece, altmış derece ya da doksan derece örnek veriyorum ya da yüz yirmi derece döndürülmesi sonucu oluşan ikinci üçgenle ilgili şu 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 bilgiler verilmiştir. Ve buna göre arkadaşlar sizden e, istenilen bir tane açı ya da bir tane uzunluk olur ve burada sizin yapmanız gereken nokta şu olur. Eğer buradaki açı şu noktada otuz derecelik bir döndürmeye sahipse şu üçgenin tamamında arkadaşlar burada ne kadar döndürme gerçekleştiyse şuradaki açıda da arkadaşlar o kadar döndürme gerçekleşmiş olacaktır. Bunu çok iyi biliyor olmanız gerekir. Döndürme miktarları hiçbir zaman değişmez. A açısı sağa doğru arkadaşlar e, pozitif yönde otuz derece döndürüldüğü için arkadaşlar onun ikinci oluşumundaki açı da arkadaşlar aynı şekilde otuz derece döndürmeye sahip olmuş olacaktır. Döndürmelerde arkadaşlar çok dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Şunu hatırlarsınız arkadaşlar. Koordinat sistemi olarak biliriz biz bu noktayı. R X, R Y deriz. Hatırlayamayan arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar bakın normalde biz kolumuza baktığımızda kolumuzda bir saatin olduğunu görürüz. Normalde saat yönü bu taraftır arkadaşlar. Saat yönü. Bakın şöyle belirteyim. Saat yönü. Burası ne olacaktır arkadaşlar? Bu da tam tersi olduğu için arkadaşlar buraya da biz saat yönünün saat yönünün tersi deriz. Eğer siz saat yönünde hareket ediyorsanız arkadaşlar bu normal standartta saatimiz saatimizin yönü bize doğru olan yön. Yani pozitif yön gibi görünebilir. Ama sakın öyle düşünmeyin arkadaşlar. Saatin yönü her zaman negatif yöndür.
Ee, yani o zaman size negatif yönlü ilerleme gerçekleştirmiştir derse arkadaşlar bilin ki saat yönünde hareket ediyorsunuz. Eğer saat yönünün tersine ilerliyor derse bunun pozitif yönde ilerlediğini mutlaka biliyor olmanız gerekir. O zaman bundan sonra artık gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Eğer saat yönünde döndürme varsa negatif yön, saat yönünün tersine bir dönme varsa pozitif yön. Sorular karşımıza nasıl çıkar? Saat yönünün tersine otuz derece döndürülmesiyle oluşan yeni üçgen ya da yeni şekil diye bahseder sorularımızda. Ya da örnek veriyorum, saat yönünde kırk beş derece döndürüldükten sonra oluşan yeni şekil diye başlar sorularımız. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şunu çok iyi bileceğiz. Saat yönünde dönmek negatif yöndür. Saat yönünün tersine dönmek arkadaşlar nedir? Pozitif yöndür diye aklımızda tutacağız. Peki katlama ve döndürme sorularının bu şekilde olduğunu anladıktan sonra değerli arkadaşlar, sırada ne var arkadaşlar? Sırada ise kesme sorularımız olacak arkadaşlar. Bakın şöyle kesme diye belirtelim. Bir de yanında arkadaşlar pusula sorularımız olacak. Bunları arkadaşlar böyle madde madde tek tek size belirtmek istiyorum ki yarın öbür gün herhangi bir e, soru çözümünde bu tarz sorularla karşılaştığınızda öğrenmedik, duymadık, bilmiyoruz demek e, istemezsiniz. Bunu hiç kimse istemez. Bu yüzden arkadaşlar ben de elimden geldiği kadar değerli arkadaşlar bunları size şu şekilde belirtmiş olacağım. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar şurada şurada bir A B C üçgenimiz var. İsimlendireceğim biraz sonra A B C üçgeni. Buradan A'dan D'ye arkadaşlar şöyle bir doğru çekelim. Yani kesmiş olalım. Burası A, burası B, şurası C, şurası da D noktası olsun. A D kesildikten sonra arkadaşlar üçgenin sağ tarafı. Yani şu artık arkadaşlar burası kırpıldı, kesildi ve burası alındı. Artık bu sol taraf yok. Sol tarafı alıp arkadaşlar şöyle söyleyebilir. B noktası C noktasına denk gelecek şekilde birleştirildiğinde ya da örnek veriyorum D noktası C noktasına denk gelecek şekilde birleştirildiğinde ya da A noktası C noktasına denk gelecek şekilde birleştirildikten sonra oluşan yeni şeklin iç açısını isteyebilir, bazı uzunluklarını isteyebilir. Sizin burada yapmanız gereken şey arkadaşlar bu görseli çok iyi bir şekilde kafanızda tutmanız. Yani diyelim ki arkadaşlar bu kesme işleminde eğer ben B'yi getirip C üzerine koyarsam bakın nasıl bir şekil oluşuyor. Bu B noktası C üzerine geldiği zaman şöyle bir çizim yaparsam sanki çok daha iyi olacak arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle şöyle bir şekil olacaktır. Yeni oluşan şeklimiz arkadaşlar bu olmuş olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar D noktamız buradayken D üssü olarak buraya gelir. Çünkü B noktası arkadaşlar buradaydı. Unutmayın, B noktasını aldık buraya taşıdık. D noktası da burada, A noktası da buraya gelmiş oldu. O zaman buradaki A D uzunluğu buradaki A D üssü uzunluğuna eşit olmuş olur. Lütfen unutmayalım. Buradaki bakın dikkat edin, B D uzunluğu buradaki B D uzunluğuna eşit olmuş olur.
E zaten şunu da çok iyi biliyoruz arkadaşlar. E, böyle bir döndürme gerçek, yani daha doğrusu böyle bir kesme ya da kırpma gerçekleştiğinde almış olduğumuz doğruların uzunluklarında herhangi bir değişim gerçekleşmez. Sadece bilmemiz gereken nokta hangi açı kesilip hangi açının üzerine konulduğu çok önemlidir. Burada bilmemiz gereken temel nokta buydu. Siz açıyı getirip koyduktan sonra arkadaşlar şunu fark ediyorsunuz ki şuradaki üçgenimiz B noktası, B noktası, C noktasının üstüne gelecek şekilde arkadaşlar ne yapıldı? Buraya taşınmış oldu. O zaman herhangi uzunluklarda herhangi bir değişim gerçekleşmedi ve ben kesme işlemini doğru şekilde yaptığımdan emin olduktan sonra artık soruların çözümüne başlayabilirim. Lütfen şurada belirtmiş olduğum uzunlukların birbirine eşit olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın. Çünkü siz uzunluklarda herhangi bir değişime sebep olmuyorsunuz. Yapmanız gereken ve bilmeniz gereken temel nokta burasıydı. Bunun dışında değerli arkadaşlar bakacak olursak bir de pusula sorularına bakalım arkadaşlar. Pusula sorularda mesela nelerle karşılaşabiliriz veya pusula ile karşılaştığımızda neler yapabiliriz? Bunları biraz konuşmaya çalışalım. Yine arkadaşlar burası A noktası olsun, burası B noktası olsun, şurası da C noktası olsun. Şimdi pusula soruları nasıl olur biliyor musunuz arkadaşlar? Pusulayı getirirler, şuraya koyarlar. Ya da örnek veriyorum şuraya koyarlar ya da şuraya koyarlar. Şimdi böyle pusula sorularıyla karşılaştığınızda arkadaşlar pusulanın belirli bir yöne sahip olduğunu bilmeniz gerekir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bakın pusulada üst taraf her zaman kırmızı bölgeyi gösterir. Yani kuzey dediğimiz nokta her zaman genel olarak yüzde doksan ihtimalle kırmızı bölge bize kuzey belirtir. Onun altında kalan bölge ise arkadaşlar şu alt taraf ise arkadaşlar şu alt taraf ise genelde sorularda karşımıza mavi bölge olarak çıkar. O zaman biz şunu bileceğiz. Kırmızı bir bölge gördüyse burası kuzeyi. Alt tarafa baktığımızda arkadaşlar alt taraftaki mavi bölge bize güneyi gösterecektir. Şimdi soru çözümünde bizim yaptığımız e, hataların çoğunda şunları görüyorum arkadaşlar. Pusula sanki her zaman böyle yukarıya doğru bakıyormuş da kuzey düşüncesiyle biz koyuyoruz. Tamam, zaten kırmızı nokta kuzeyi gösteriyor. Orada bir problem yok. Ama siz pusulanızı sorunun üzerine koyduğunuzda acaba dönme açısı nasıl gerçekleşti? doksan derecelik dönme gerçekleştiğinde nasıl olur? yüz seksen derecelik dönme gerçekleştiğinde nasıl olur? Ya da kırk beş derecelik ya da otuz derecelik dönmeler gerçekleştiğinde nasıl olur? Şimdi burada bilmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Bakın gelelim şurada ufak bir örneklendirmeye çalışalım arkadaşlar size. Burası bizim yön belirtecimiz olsun. Şurası arkadaşlar şöyle yön belirtecimiz olsun. Yine farklı bir yön belirteci daha belirtelim arkadaşlar. Şöyle bir yön belirteci daha belirtelim. Burası arkadaşlar mesela bakın pusula bazen de şu şekilde karşımıza çıkacak. Mesela pusulanın kuzey tarafı şu an için şuraya gösteriyor arkadaşlar. Bakın şuraya gösteriyor. Bir de güney tarafını çizelim arkadaşlar. Güney tarafı gördüğünüz gibi burayı göstermiş olur. Bu pusula için konuştuğumuz nokta. Şimdi ikinci pusula için konuşacağımız nokta şu olacaktır arkadaşlar. Kuzey tarafı, kuzey tarafı şöyle şuraya göstermiş olsun.
Arkadaşlar aynı şekilde güney tarafı da bu tarafı göstermiş olsun. Şöyle gösterilmiş olsun. Şimdi dikkat edin. Burada arkadaşlar bazı dönme açıları verilecek size. Mesela buradaki dönme açısı arkadaşlar diyelim ki doksan derecelik bir dönme açısı olsun. Buradaki açı ise arkadaşlar kırk beş derecelik bir dönme açısı olsun. Şimdi şu doğrumuza dikkat ederseniz arkadaşlar bakın. Bu bizim yönümüzdü. Burası kuzey yönüdü. Burası ise güney yönü. Şimdi şu pusula için konuşacak olursak arkadaşlar bu kırmızı kuzey tarafını gösterdiği için burası kuzey yön. Burası ise arkadaşlar güney yönü göstermiş olacaktır size. Şimdi kırk beş derece ve doksan derecelik dönmeler gerçekleşecek. Şimdi isimlendirelim arkadaşlar. Burası B, burası A olsun. Şu taraf ise arkadaşlar C olsun. Şurası yine ne olmuş olsun arkadaşlar? B noktası olmuş olsun. Şimdi dikkat edin. Böyle baktığınızda pusulada bakın pusula sol tarafta e, B ile A arasında kuzey sol tarafı gösteriyor. Yine A ile e, şey B ile C arasında arkadaşlar, yani şurada B ile C arasında arkadaşlar yön nereye gösteriyor? Kuzey doğuyu gösteriyor. Yani kırk beş derecelik açıyı göstermiş oluyor. E siz bunu getirip pusulanın üzerine koyduğunuzda değerli arkadaşlar bakın öncelikle şunu taşıyalım. Şunu taşıyalım. Bunu taşıdığımızda arkadaşlar bakın pusulamız gelsin burada durmuş olsun. Pusulamız buradayken değerli arkadaşlar bakın öncelikle şunu da farklı bir renkle boyarsam sanki çok daha güzel olacak. Mesela şu bölgeyi arkadaşlar şöyle tarayalım. Çünkü pusulanın göstermiş olduğu yön şurası olmuş olacak. Şurası olmuş olacak. Şuradaki pusulaya baktığımızda da arkadaşlar bakın şöyle şu yönü göstermiş olsun. Bakın kırk beş derecelik açı ve doksan derecelik açı bu şekilde belirlenmiş olsun. Şimdi siz pusulanızı aldığınız gibi B C yönünde koyduğunuz arkadaşlar. B C yönünde koyduğunuzda pusulanızdaki yön değerli arkadaşlar bakın şöyle ve şöyle olacak şekilde sarı bölge sol tarafı göstermiş olacak. Bakın bunu çok detaylı anlatıyorum. Lütfen dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü siz bunu koyduğunuzda arkadaşlar şu pusulanın kırmızı ucu yani kuzey tarafını gösterecek şekilde yine mavi ucu güney tarafı gösterecek şekilde sizin ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bunu sorunun üzerine yerleştirmeniz lazım. Bunu yerleştirdiğinizde arkadaşlar burada oluşmuş olan açının aslında kırk beş derecelik bir açı olduğunu bilmeniz gerekir. İkinci pusulamızı getirip sorunun üzerine yerleştirdiğinizde arkadaşlar bakın ikinci pusulamız da burada olmuş olsun. Şu, şu şekilde olmuş olsun. Şimdi sizin burada pusulanızın arkadaşlar kuzey yönü nereye bakıyor? Bakın dikkat edin, kırmızı yön yukarıya doğru bakıyor. Yine aynı şekilde mavi yön nereye bakıyor arkadaşlar? Mavi yön de şu şekilde aşağı bakmış oluyor. Şimdi kuzeyiniz bu tarafta olmuş oldu. Güneyiniz ise bu tarafta olmuş oldu. Hangi doğru için konuşuyoruz arkadaşlar? B C doğrusu için konuşuyoruz. Bakın B C pusulası buradaydı. Dikkat edin. A, B, A ve B yönlü pusulamız da arkadaşlar buradaydı. Bakın pusulalara çapraz verebilirler, karışık verebilirler. Bu sizin lütfen kafanızı karıştırmasın. Şimdi böyle bir şeyle karşılaştığınızda değerli arkadaşlar bakın pusulanızın yönü sarıyla çizeceğim bölgeye lütfen dikkat edin. Pusulanızın yönü bu sefer de şöyle olmuş oldu. Dikkat edin. doksan derecelik bir açıyla alınmış gibi düşünün. Şurası oldu arkadaşlar.
Siz bunu böyle bu şekilde yerleştirdikten sonra bu açının artık doksan derecelik bir açı olduğunu ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla söyleyebilirsiniz. O zaman bundan sonra soruların üzerinde pusula soruları çözülürken arkadaşlar pusulanızın yönlerini belirlemeniz lazım. A B doğrusunda mı, B C doğrusunda mı, C A doğrusunda mı, hangi doğru arasında pusula verildiğine çok dikkat etmeniz lazım. Ve verilmiş olan pusulaları her zaman ama her zaman kırmızının kuzey yönü, mavinin ise güney yönü olduğunu bilmeniz gerekir ve bunu siz sorunun üzerine yerleştirdikten sonra değerli arkadaşlar artık çok rahat soru çözümlerinizi yapabileceksiniz. E burada zaten artık arkadaşlar dikkat ederseniz buradaki B C yönü ve A C yönü doğrularına baktığınızda arkadaşlar şuradaki açımızı kırk beş derecelik bir açı oluşturduğunu, şuradaki açımızın ise doksan derecelik bir açı oluşturduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. E tabi sorunun sorulma stili de çok önemli. Artık bizden hangi doğruyu istiyor, hangi açıyı istiyor, bunlar neyse tam olarak neyse arkadaşlar bizden istenen neyse biz bu şekilleri alıp sorunun üzerine yerleştirdikten sonra istediğiniz rahatlıkla sorabilir. Biz de bundan sonra bu açılarımızı belirledikten sonra arkadaşlar sorunun çözümünü çok rahat yapabileceğimizi söyleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, biz e, üçgende açılar konusunda e, üç dört tane farklı özellik e, belirttik arkadaşlar. Normalde bunlar sorular içerisinde karşı bir şekilde karşımıza çıkar. Biz ne yaptık arkadaşlar? Bunları tek tek inceleme şansına sahip olduk. Sizden özellikle rica ediyorum soruların çözümünü yapmadan önce bu videoyu izlemenizdir. Ee, video ile ilgili arkadaşlar e, kafanıza takılan ya da merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, üçgende açılar soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.